Merhaba arkadaşlar. Daha önceden çizmiş olduğumuz bir tane parçayı bu sefer daha farklı bir şekilde kullanacağız arkadaşlar. Sadece 60-60 bir tane rectangle oluşturdum. Ona 10 olarak evet, çalışmamız bu arkadaşlar. Şimdi geliyorum. Burada arkadaşlar bizim parçamızı bakın boyutları 60 60. Evet. Şu anda parçamızı seçiyorum şöyle. Hatta bunu birazdan seçeriz. Bakın array komutuyla doğrusal olarak onu 10 olarak çoğaltacağız. Tıklıyorum. Objemizi seçiyorum. Bakın eksik bir yer kaldı mı? Hayır. Enter. Bunu rectangle array dediğimde bakın kendisi hemen yaptı. Burada istersek kendimiz işte count diyebiliriz, columns, rows'u verebiliriz. Ben burada columns dedim. Bakın kaç tane? 10 tane. Mesafe ne? 60. Ondan sonra bakın rows'a diyorum. Yani sağa doğru ayarladım. Şimdi yukarıya doğru. Rows'a tıklıyorum. Kaç tane? 10 tane. Kaç mesafeyle? 60. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi 10 sütuna 10 sütun olmak üzere, satır ve sütun olmak üzere parçamızı çok güzel bir şekilde ne yapmış olduk? Hizalamış olduk arkadaşlar. Parçamızın boyutu yine 60'a 60. Yine buradakiler 10'a 10 mesafeyle 10 satır 10 sütun olarak ne yapmış olduk? Çoğaltmış olduk. Array komutu da bu gibi çizimlerde çok fazla kullanılan özelliklerden birisidir arkadaşlar. Rectangle array'i her zaman kullanacağımız komutlar arasında bulunmaktadır arkadaşlar. Bir dahaki dersimizde farklı konularla görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça